Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün dostlarıma, kardeşlerime çok kıymetli dualardan bahsedeceğim. İnşallah. Hacılar her gece, her gece bunu yapın. Mucizelere hazır olun ya. Yatmadan önce küçük bir alışkanlığımız olsun. Bak bunu ben kime tavsiye ettiysem bana öyle güzel mucizeler naklettiler ki Allah'ım Hüseyin hocam biliyor musun şöyle şöyle oldu. Hüseyin hocam biliyor musun bir sıkıntım vardı, bitti gitti kurtuldum falan. Hocam bir yerden bir şey gelecekti olmuyordu ya. Geldi işlem tamam, Allah razı olsun senden. Hocam nasıl bir duaymış bu ya falan dediler. Arkadaşlar çok büyük, çok böyle sırrı, çok büyük bir uygulama. Manevi bir formüldür bu. İnşallah bir sırdır ya. Tabii kardeşlerime, dostlarıma öğretmek istiyorum bu sırrı. İnşallah. Seviyorum çünkü sizi Allah için. Sizden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Şöyle yorumlara birer tane Bismillahirrahmanirrahim yazalım. Bir besmele duası başlatalım. Kar topu gibi büyüsün şöyle. Herkes birer besmele yazsın hocam. Toplu dua bereketinden, besmelenin feyzinden, bereketinden hep beraber nasibimizi alalım inşallah. Değerli kardeşlerim, Allah Teala hepinizin dualarını, niyetlerini dergah-ı izzetinde makbul eylesin. Amin. Akşamları arkadaşlar yatmadan önce dişlerimizi fırçalıyoruz ya, elimizi ayağımızı yıkıyoruz neyse. Abdest alalım bir de. Bak abdest almayı alışkanlık haline getirin. Sadece namaz kılarken değil. Sabah evden çıkarken abdestli çıkın. Sabah evden abdestli çıkmanın güzelliği o kadar tatlı bir şey ki. Evden çıktım mesela pazara gidiyorum, markete gidiyorum, bir yere gidiyorum, dışarı çıkıyorum. Abdestli çıktığın zaman namaz vakti olsa Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abdestin var ya, hemen gidiyorsun namazını kılıyorsun. Veya ezan okundu, sen başka bir yerdeydin ama abdestin var. Bir daha ayakkabımı çıkarayım, çorabımı çıkarayım. Dışarıda abdest almak biraz zor. Peçete lazım, parmaklarımızı güzel kurulayalım, mantar olmasın diye falan. Zor değil mi? Zahmetli. İmkansız değil ama biraz zahmetli. Onun için abdestli gezmek daha kolay. Sözün özü. Dönüyorum mevzuya. Arkadaşlar abdestimizi aldık. Yatmadan önce abdestimizi alalım, abdestli yatalım. Yatmadan evvel abdestli bir şekilde yirmi bir defa besmele çekiyoruz. yirmi bir besmele. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. yirmi bir tane. yirmi bir tane de salavat-ı şerife okuyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. yirmi bir besmele, yirmi bir salavat. Ondan sonra bir Fatiha, üç tane de Kul huvallahu ehad okuyalım. Üç tane de Kul huvallahu ahad okuyalım. Ondan sonra ellerimizi açıp hu diyelim böyle. Ondan sonra yatalım. Yattım sağıma, döndüm soluma. He? Böyle uyuyalım inşallah. Kısa zamanda diyorum bak. Kısa zaman arkadaşlar. Hocam kaç gün? Ya, ya sorma onu. Senin kalbine göre belki bir gün bilemem. Belki iki gün, belki beş gün. Ama çok sürmez. Çok sürmez. Birine söyledim. <laughs> Böyle aşağı yukarı on beş günde bir görüşürüz. İki haftada bir gibi yani. Sohbet grubunda bizim sohbet yaptığım kardeşlerden anlatmıştım. Bir daha iki hafta sonra oraya gittiğimde müjde verdi. Ama inanacaksın. Tamam mı? Allah'ım niyetlerinizi kabul etsin. Bir de hocam ben de dualarımın kabulünü istiyorum. Niyetlerim, dileklerim var. Böyle kötülüklerden korunmak, iyi insanlarla hemhal olmak, işimin gücümün rast gitmesi filan böyle niyetlerim var. İşte biraz böyle nasip, bereket yollarımın açılması, borçtan, dertten kurtulmam, paramın, malımın, mülkümün çoğalması, bereketlenmesi için ne yapayım? Okuyabileceğim böyle bir dua falan var mı? Bir yerden bir cevşen aldım diyor ama çok bir etki görmedim dedi birisi. Ya şimdi o taşıdığın cevşende, o muska, hamailde ne yazıyor ben bilemem. Onu ayrıca görmek lazım ama bildiğim bir şey var mı derseniz var. Bak bunu biliyorum. Bu ne biliyor musun? Bu Yemen akik taşı arkadaşlar. Kırmızı taş, Yemen akik taşı. Ön yüzünde ve arka yüzünde dualar yazıyor. Erbaini İdrisiye duaları bunlar. kırk tane dua demektir. İdris Aleyhisselam'ın kırk duası demektir. Esma-i Erbain İdrisiye. İdris peygamberimiz bu dualarla dua etti. İsa peygamberimiz bu dualarla dua etti. Efendimiz Aleyhisselam bu dualarla dua etti. Ve kardeşler, sevgili dostlar, birisi kötülüklerden korunmak için, bir tanesi de maddi manevi zenginlik için. İki dua var. Etrafı da dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kolyedir ha. Yemen akik taşı zaten taşımak sünnettir. Hakkında hadis-i şerif var. Taşıyanın işi gücü rast gider, akıbeti hayırlı olur, işleri bereketli olur diyor. Bak her işi hayırlı olur diyor. Ya erkek, bayan herkes takabilir hocam bunu.
Ondan sonra e, kaç para hocam, nasıl olacak, nasıl alacağız falan, fiyatını falan merak edenler ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasına yazın. İnşallah WhatsApp'tan bana ulaşın. Size de bununla alakalı bilgiler vereyim kardeşler. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'ım en güzel şekilde istifade etmemizi nasip eylesin. Tabi bu Erbain duaların iki tanesi var kolyenin üzerinde. Ama toplamda bu dualar arkadaşlar kırk tanedir. Bakın ayrı bir setten daha bahsedeceğim size. Şöyle bir iki dakika, çok vaktinizi almayacağım. Ama çok önemli ya. Ailevi sıkıntın varsa, eşinle, çocuğunla problemin varsa, maddi problem varsa, huzursuzluklar, depresyonlar, anladın mı? Darlıklar, karamsarlıklar, korkular, öfke kontrol edememe durumları, musallat durumları, sihir, büyü durumları, Allah korusun ya Rabbi, karabasanlar görüyorum, uyuyamıyorum, banyodan, tuvaletten çıkamıyorum diyenleri gördüm, banyoya, tuvalete giremiyorum diyenleri gördüm. Yalnız başıma kalsam korkudan aklım gidiyor diyenleri gördüm. Bak hepsinin duası burada. kırk tane dua var. Cümle cümle. Görüyor musun? Bak. Bu e, kırk tane duayı değerli kardeşler bir tabloda, afişte sizin için bir araya getirdim. Bunun ayrıca kitabını yazdım. kırk tane dua, hem Arapça okunuşları, hem Türkçe okunuşları, hem de hangi dua kaç defa okunmalı. Bak bunları tek tek böyle ben kendim tabii benim kitabımda altını çizili olarak göndermiş, e, not almışım ben. Ders çalışmışım. Kitabıyla, afişiyle, ondan sonra aa bak Hizbul Masum duasını biliyor musun? Ne mucize var ne bereket var hocam bunda. Ay Hizbul Masum. Ya arkadaşlar şöyle yapın. Mesela birini evinize alsın, birini iş yerinize alsın. Veya birini mutfağa alsın, birini salona alsın. Oturma odasına. Oğlun kızın var, ver çocuklara ver birini. Bak tablo da var çünkü tablo senin evde kalsın. Bunu çocuklardan birine ver. Bu mutlaka olsun. Bak çok büyük mucizeler olur, çok büyük bereket görürsün. Sıkıntılardan Cenab-ı Allah kurtarır. Hizbul Masun. Aynı arkadaşlar bakın buradaki duanın tablo hali. Dua aynı bu afiş, bu kanvas dua tablosu. Bu hazır çıtalı böyle geliyor. Direkt buradan bir çiviyle tutturuyorsun duvara. Gördün? Ha. Aa, havada duruyor. Yok lan elim var elim. <laughs> Şey tutuyor elimle. Bunu böyle oturma odasına, salona nereye uygun görürseniz asın. Çok güzel ama. Tamamı ayetler ve ismi azam dualarıdır. İmam-ı Gazali Hazretlerinin kaddesallahu sırrahu. Onun duasıdır bu Hizbul Masum. Tavsiye ederim kardeşlerime. Bakın bu dua afişleri, kitap, O kanvas tablo, hepsinin normalde internet satış fiyatı bizim kaç para? beş yüz lira şu an bir satış fiyatımız. Ama bugün e, ekrandaki WhatsApp numarasından kardeşlerimiz yazsınlar bana, beş yüz liralık bu seti size iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim. Sadece ufak bir kargo ilavesi olacak. O kadar kardeşler. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.